Evet, merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Bu videoda kalıpların çıktısı nasıl alınır onu anlatacağım size. Genelde çok fazla soru geliyor. Kalıpların çıktılarını aldık, ürünleri yaptık ama içine kart sığmıyor gibisinden ya da çok büyük oldu, kart çok bol geliyor şeklinde sorular geliyor. Bu sorunun çözümü çıktıları düzgün almakta. Onun için bir video hazırladım. Gelin birlikte önce bilgisayardan izleyelim videoyu. Evet, kanalıma giriyorsunuz. Zaten katıl abonelerine özel topluluk tabının altında linki göreceksiniz. Bu link tüm katıl abonelerine açıktır. Tıklıyorsunuz ve OneDrive'a yönlendiriliyor. Şimdilik OneDrive'da tutuyorum kalıplarımı. iki bin yirmi üç kalıplarım mevcut ve öncesi yüze yakın kalıbım vardır. Buradan indirebilirsiniz. iki bin yirmi dört kalıpları da mevcut. Ayrı klasörlerde tutuyorum. iki bin yirmi beş kalıplarını da yeni atmaya başladım. Hatta en son attığım kalıbı indirelim. Tıklıyoruz. Daha sonra download'a tıklıyoruz. Bilgisayarımıza indirdikten sonra ilgili klasörü açıp burada Acrobat Reader'la açmanızı tavsiye ediyorum. Yani bedava bir yazılım zaten kurabilirsiniz bilgisayarınıza. Kalıplarda gerekli açıklamalar mevcut. Bu oranın yüzde yüz olması gerekiyor. Ve dosyadan yazdıra geliyoruz. Yazıcımız seçili olacak. Ve ölçek mutlaka yüzde yüz olarak işaretlenmesi gerekiyor. Bu şekilde yazdıra basıyoruz ve çıktımızı alıyoruz. Bu şekilde yüzde yüz oranında almanız gerekiyor. Daha sonra yapmanız gereken işlem şudur. Şimdi bütün kalıpların üzerinde şöyle elli milimetrelik doğrulama çizgileri mevcuttur. Burada da var. Şu en alttaki eski bir kalıbım burada da var. Yani yapmanız gereken şu çıktıyı aldıktan sonra şu elli milimetrelik doğrulama çizgisini ölçmeniz. Bir cetvelle ölçtüğünüz zaman gördüğünüz gibi tam beş santim gelecektir. Yani elli milimetre uzunluğunda. Eğer bu doğrulama çizgisi elli milimetre olarak ölçüyorsanız aldığınız çıktı doğrudur. Doğru oranlarda alınmıştır ve ürününüzü yapabilirsiniz anlamına gelir. Gördüğünüz gibi eski kalıplarında da mevcut. Daha sonrasında keserek yapabilirsiniz. Şöyle sorular geliyor. Kağıtlar nasıl kağıtlar şeklinde. Şimdi normalde bildiğimiz A dört fotokopi kağıtları yaklaşık yetmiş seksen gram arasındadır. Yani bu gramaj nasıl ölçülür? Gramaj o kağıdın bir metrekarelik bir parçasının ağırlığıyla belirleniyor. Mesela bir fotokopi kağıdının bir metrekarelik ağırlığı seksen gram geliyor. O neden o kağıda seksen gramlık bir kağıt deniliyor. Benim kullandığım kağıtlar genelde yüz seksen iki yüz gramlık kağıtlar. Biraz kalın oluyor. Gördüğünüz gibi.
Bunun avantajı da e, kalıbı kestikten sonra bunu deri üzerine koyduğunuz zaman hani kağıt kalın olduğu için deri üzerinde daha kolay işaretleme yapabiliyorsunuz. Ama normal seksen gramlık fotokopi kağıdına çıktı aldığınız zaman bu kalınlık olmayacağı için işaretlerken biziniz tutmayabiliyor kağıdı, kalıbı. O nedenle biraz kalın kağıda alabilirsiniz. Kağıtlar hakkında ve çıktı hakkında diyeceklerim bunlar. Eğer sorularınız varsa mutlaka videonun altına yorumlara yazın. Her yoruma yüzde yüz cevap veriyorum. Şimdilik herkese kolay gelsin.